teyze? Hatırlıyor musun kocanın sana bu gelenekte yardımcı olduğunu söylemiştin? Aa evet oğlum ama sadece biraz dokundu öyle ağırlığını vermedi. Çömleğe ben taşıdım. Yani ona pek yardım etti diyemeyiz. Harika. Ben de sadece çömleğe çok hafif dokunacağım. Hmm. Bunu Aa. yapabilirim değil mi? Tabii ki. Tabii. Tabii de bakalım Çok teşekkür ederim. Ben sana teşekkür ederim. Buraya döndün ve aile onurumuzu korudun. Gelmeseydin ne olurdu düşünemiyorum. Sadece dört gün bekle. Pazartesi teyzemin uçağı var. Kanada'ya dönecek. Seni nereye istersen ben götüreceğim. mi bayan Doli. Kaplan dediğin kaplan doğurur. Gördünüz mü? Pram'ın annesi ne kadar güçlü. Aferin. Gerçekten de testi geçti. Ailemizi gururlandırdı. Şimdi susamış kocana su ver ve bize güzel yüzünü göster. steer pahalı bileklik. Sen bunu nereden buldun? Bunu bana annem vermişti. Ölmeden hemen önce. Aman tanrım. Git. Ama bu sana annenin son hediyesi. Evet öyle Meher. Ama sorun değil ben bunu sana vermek istiyorum. Çünkü seni kendi küçük kız kardeşim gibi görüyorum. Evet Meher. Benim hediyem de bu değerli kolye. <laughs> ben aslında Sarab'ın Kanadalı bir kızla evlenmesini bekliyordum ama kaderimizde ne varsa en sonunda o oluyor. Dedikleri doğruymuş. Değerli taşlar sahiplerini kendileri seçer ve bu kolye de seni seçti. <laughs> Ah hep mutlu olun kızım. Tut şunu oğlum. Sarap oğlum. Ben damadımı ne Kanadalı olarak hayal ettim... ...ne de Amerikalı. Benim aklımda tek bir damadın hayali vardı. Sarap Citsin, gel. Bir şeyi gönülden istersen Tanrı onu sana verir... Evet. Hey Rana, hadi fotoğrafımızı çek paylaşırken altına yaz. Meğerimizin ilk Benim kutlaması. annem kutlamaları çok sever. Harika oğlum, harika. Aman tanrım. Hadi çocuklar burayı biraz canlandıralım, dans edip eğlenelim. Hadi bakalım. <laughs> Jump <laughs> Ne? Teyze! Ah Ne oldu? Ne oldu? Dolly, ne oldu? Hadi doktor çağırın, durmayın. Ha. <laughs> Hayır, bayki. <laughs> Bu halde bırakın ülke değiştirmeyi, ayağa bile kalkamaz. Doktor, ama üç gün içinde uçuşumuz var. İptal edin. 3 ay seyahat etmek yok. 3 ay mı? Sen ne yaptın böyle kovan kavur? Neye sebep oldun? Aa, peki öyleyse doktor burası zaten oğlumun evi. Üç ay değil bir ömür bile kalabilirim. <laughs> Hiç sorun olmaz. Değil mi oğlum? He? Tabii ki teyze. İzin almana gerek yok. Sadece dört gün bekle. Pazartesi teyzemin uçağı var. Kanada'ya dönecek. Senin istersen ben götüreceğim. Ay konuşamıyorum bile canım o kadar yanıyor ki doktor Bayan Doli ne oldu Dilini mi ısırdın? Aa, yani şey demek istediğim yüzünün üstüne mi düştün Bayan Doli onu soruyorum. 3 4 ay burada kalmam gerekecek. Yani çocuklar bana çok iyi bakmalısınız. Tamam mı? Abla sen bunun için endişelenme. <laughs> Harlin kızım sen bana iyi bakarsın ama ya sen burada olmadığında meher kızım bana çok iyi bakman gerekecek. Tek bir işaretimle ne ihtiyacın varsa görmelisin. Tamam Bay Gil, ben artık gideyim. Aa, aa Doktor Kendinize Bey. Kendinize iyi bakın. Sizce ne zaman iyi olurum? Bileğinizi burkmuşsunuz. Aslında çok ciddi bir durum değil ama sizin yaşınızda iyileşmesi zaman <gülüyor> alacaktır. <gülüyor> aa affedersiniz Doktor Bey. Bu bilek burkulmasının benim yaşımla hiçbir alakası yok. Bu burkulma kötü niyetli bir kadının nazarından dolayı oldu. Gördünüz mü? Artık büyüklere hiç saygı kalmamış doktor bey. Hala burada ama gelinimiz çekip gitti. Hey Sarap git bak bakalım karın ne yapıyor? Telefonuna bakınca bu kadar önemli ne gördü acaba? Tamam. Harlin kızım sen de git kızım. Git Meher'e benim onu buraya çağırdığımı söyle. Tamam amca sağ ol. Sana hemen adresi mesaj atacağım tamam mı? Hoşçakal. Sarapçit. Meher, odadan bu şekilde çıkmamalıydın. Teyzemin durumu kötü. Hem onu hem anneni, bizi bırakıp gittin. Biliyorum o olanlardan dolayı çok üzgünsün. Üzgün olman doğal. 3-4 gün birden 3-4 aya çıktı. İnan ben de tuhaf hissediyorum. Ama bu sadece bir kazaydı. Bunu düşünmen gerekirdi. Yani doktor hala orada ama sen yanımızdan gidiyorsun. Kane amcayı aradım. Babamın bir arkadaşı. Medikal gereçler sattığı bir dükkanı var. Dolly teyze için tekerlekli sandalye istedim. Teşekkür ederiz Meher. Sağ ol ve üzgünüm. Hatta hepimiz özür dileriz. Biz sandık ki sen... Hadi gel herkese söyle. Meher duyarsız bir insan değil. Aksine teyzemi en çok düşünen o. Sağ ol. Teşekkür ederiz. Çok iyi birisi. özür dilerim meğer ben sanmıştım ki. Teşekkür ederim. Teşekküre gerek yok. Benim yaptığımı sen de, aileden başka biri de yapardı. Dua etmenin yeri olmaz. İkramda lezzet aranmaz. Ve iyilikte bencillik olmaz yardım etmenin zamanı da olmaz. İnsan başkasına yardım ettiği ölçüde insan. Doğru söyledin Meher. İnsan diğerlerine yardım etmeli. Ama ben şu an sana yardım edemiyorum. Sana üç 4 gün bekleyeceğini söylemiştim. Ama Özür dilerim. Sorun değil. Bu e, senin hatan değildi Sarapçit. Bu bir kazaydı. Yani teyzem iyileşene kadar kalacak mısın Meher? Hayır kalamam. Üzgünüm. Tamam Meher. Bana biraz zaman ver. Seni buradan çıkarmanın bir yolunu bulacağım. Anne timsah gözyaşları. Bir şey mi dedin bayan Dolu? Evet bir şey dedim. Dedim ki tanrı aşkına kurban. Ağlamayı sızlamayı bırak. Sadece düştüm. Henüz ölmedim. Yakında <laughs> iyi olacağım merak etme sen. Tamam mı? <laughs> Dolly beni mazur gör. Artık sık sık buraya uğrar halini sorarım. <gülüyor> tamam mı? <laughs> bir dakika. Ne oldu bayan Dolly? Neredeyse seni tebrik etmeyi unutacaktım. <laughs> Tebrik mi? Neden? Dole. Aa! Unuttun mu? Bugün kutlamanın başlarında bakanlara ve eşlerine kartını vererek oynadığın oyunu gördüm. Onun için tebrik ederim seni. <gülüyor> <gülüyor> unutma canım. gözlerim bir şahin gibi keskindir. Gidelim hadi. Hadi. Çok büyük geçmiş olsun, İyi akşamlar. Pram oğlum, hadi biraz yemek ye, sonra güzelce uyu, tamam mı? Pramın çok uykusu var. Pramın çok uykusu var. Pram uyumak oğlum, istiyor. Lütfen biraz yemek ye. Meher. Lütfen. Lütfen bırak uyusun. Ama hiçbir şey yemedi. Sabah kahvaltı eder. Uykusu varken rahatsız etmeyelim. Ertesi gün çok gergin oluyor. Ama burada rahat edemez. Burada iyice uykuya dalsın. Sonra ben alır odasına götürürüm. Merak etme. Aç karnına uyumamalı. Öyle değil mi? Sarapcit o daha büyüme çağında. Aç karnına uyuması hiç doğru bir şey değil. Ben birkaç gün sonra buradan gideceğim. O yüzden bu numarayı sen de öğrenmelisin. Numara mı? Baksanıza, gözleri ne kadar da büyük. Dişleri de çok sivri. Şu kürke bakın, ne parlak tüyleri var. Aslan mı geldi? Evet, oğlum. Kocaman bir aslan gelmiş. Bram da aslana bakacak. Ama senin uykun var, değil mi? E sen uyu. Aslana ben bakacağım. Hayır, Bram da aslana bakmak istiyor. Lütfen meğer anne. Peki. Tamam. Gel bakalım, oğlum. Gördün mü? İşte aslan. Bak. Bak gördün mü? Kocaman. Gördün değil mi? Bak kocaman. Hayır, Pram Aslan'ı göremedi. Aa, şimdi anlıyorum. Bugün akşam yemeği yemedin. O yüzden göremiyorsun. Bak bak, gördün mü? Hayır, görmedim. Nasıl görmedin Pram? Bak, nasıl da hızlı koşuyor. Bak bak. Meğer anne göremiyorum. Oho. Vay canına. Şuna baksana. Aslanın arkadaşı geldi. İki aslan. İki aslan mı? Buran birini bile göremiyor anne. <laughs> İyi izle oğlum. Göreceksin. Birazdan oradaki iki aslanı da göreceksin. Tum sehi mujhe mili pehchan Pram şu an mutlu ama bunun ne faydası var. Birkaç gün içinde bu mutluluk sona erecek. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.